Merhaba güzel öğrencim. Bugünkü dersimiz başlıyor hazırsanız. Hazırsınız herhalde. Şimdi bir örnekle başlayalım. Geçen hafta anlattığımız konunun devamı. Burada bir ABCD yamuk verilmiş. Aklımıza yamuk dendiği anda ne gelir? Biliyorsunuz değil mi? Üst tabanla alt taban birbirine paralel olmak zorunda. Bunu yazdıktan sonra şu bilgiyi de yerleştirelim. BC 3'e bölünmüş. O zaman BC'yi ben şöyle ne seçeyim? 3N seçeyim. 3'e bölünsün diye. BC neresi? Bunun tamamı. Tamamı 3N. Peki 3'ler sadeleşirse CF ne kaldı bakın? 1N kaldı. O halde CF'ye ben 1N yazdığımda tamamı 3N diye bunun tamamı. Dolayısıyla buraya ne kaldı? Tabii ki 2N. Şunu silelim. Burada bakın arkadaşlar. Bir tane AF açıortay doğrusu var. Açıortay doğrusu bu durumda ya içeri doğru F'den uzatılır ya da F noktasından AF doğrultusunda dışarı uzatılır. Biz bunu dışarı uzatırsak burada bakın bir tane kelebek üçgeni elde ettik. Gördünüz mü? Peki bu kelebek üçgenini nasıl kullanıyoruz? Bakın kelebekleri gördünüz. N'e 2n oranı var gördün. Peki 2n n olduysa 4'e kaç gelmeli? Tabii ki burası 2. Bir de eğer paralellik varsa, var bakın paralellik var. Şöyle diyelim. Eğer şunlar paralelse kesinlikle Z görmeye çalışalım. Bu açı ile bu açı birbirine eşit. Özellikle paralellik ve açıortay varsa %100, bakın %100 Z yapılır. Ne zaman yapılır? Paralellik varsa ve bir de açıortay varsa. Yapalım Z'yi. Buradan böyle çizdiğimiz zaman bakın Z oluştu. Gördünüz mü? Şöyle. İşte bu açıyla bakın bu açı birbirine eşit oldu. Dolayısıyla DAC üçgenini gördünüz. Taban açıları eşit. Bu üçgen, bakın şu taradığım üçgen ikizkenar üçgen oldu. Yani burası tepe açısı. Tepe açısı burasıysa uzunluğumuz 8 iken ikizkenar olduğu için bu uzunluk da 8'dir. Gördüğünüz gibi x'i 8 bulduk.
Diğer sorumuza başlayalım şimdi. Bu soruda yine her zamanki gibi A, B, C, D yamuk demiş. Biz de hemen üst tabanla alt tabanın paralelliğini hemen üzerinde gösteriyoruz. Ardından bakın bir açıortay var. Bir de diklik var. Bunu hatırladınız mı? Ben size hatırlatayım. Herhalde hatırlamadınız. Açıortay var. Bir de diklik var. Bununla karşılaştığımızda biz buna kia demiştik değil mi? Ne demek? Açıortay işte kullandık burada. Yükseklik bakın bunu da kullandık. Diğer iki tanesini biz şeklin üzerine taşıyoruz. Bir tanesi ikizkenar, evet kullandık. Bir de kenar ortay. Bunu yakaladık soruda. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Burası tepe ya. Tepe açısı. Burası tepe açısı bakın. Burası taban. Bakın tabana dikinmiş. O zaman şu uzunluğu gördünüz mü? Bu tarafla şunu uzatırsak şöyle burası birbirine eşit olmalı. Kenarortayın özelliği. Peki Kia'dan bunu gördük. Şimdi ne yapıyoruz? Bu uzunluklar eşitse ikizkenar olduğu için AB de bakın buraya eşittir. Yani burası da x oldu. Bir de burada verilen bilgi var. Bu bilgiyi hemen şeklin üzerine taşıyalım. HD uzunluğuna K dersek, HD'ye K dersek şurası K. 2 ile çarptık. AH uzunluğu bakın 2K oldu. Şurası da 2K. Peki AH 2K olursa bunun da tamamı 2K olur. Kia'dan gördük biz bunu. Burada 1K var. Buraya sadece K geldi. Güzel oldu. Bakın paralellik var. Tepe açısı var. Yani bu sivri olan uç tepe açısı. Paralelliği de gördüysek şunu yapıyorduk. Şöyle bir vur, şöyle bir tane daha vur diyoruz değil mi? Benzerlik. Bakın K'nın kaç K'ya oranı? 4K'ya oranı. K'nın 4K'ya oranı eşittir 3'ün X'e oranı. 3'ün X'e oranı. Burada ne yapılır? K'lar sadeleştiğinde 1'e 4 oranı var. 1'e 4 ise 3'e 12'dir. Bize X'i soruyor. Cevap 12 oldu. Bu soruyu çözdük. Şimdi karşımızda bir soru tipi var. Bu da çok önemli. Bu soru tipinde Diklik göreceksiniz. Yani bir dik yamuk göreceksiniz. Dik yamuk gördüğünüzde ben buna %99 diyorum. Yapmanız gereken şudur arkadaşlar. Ya bunu içeriden diklik, yani buraya dik indiriyorsunuz. Bir tane dikdörtgen, bir tane dik üçgen elde ediyorsunuz. Ya da soruya göre değişir bu. İçeriden böyle değil de bunu dışarı uzat. Şu doğrultuyu A ile birleştir. Bakın şöyle birleştiriyorum. Burası 90 oldu. Yani bir tane dik üçgen, bir tane de dikdörtgen elde ettik. Bunlardan birini yapacaksınız. Şimdi soruda bunu uygulayalım. ABCD dik yamuk demiş. Diklik verilmiş. Zaten paralel oldu bunlar. Paralelliği de diklikten de görebiliriz. AB uzunluğu DC artı 4'e eşitmiş. Yani şöyle mi diyelim? Öncelikle şunu yapalım. Burada bir dik yamuk var. İkisinden birini uyguluyoruz. Burada bir 90 derece olduğu için ben bunu dışarı uzatabilirim. Oradan da soru çıkacak ama 90'ın olduğu yerden aşağıya dik indirirsem bakın bu da dik, bu da dik. İki dik, bir öklit hatırlıyorsunuz. Burada öklit kullanacağız. Dolayısıyla DC bakın yukarıdan aşağıya iner. Ben DC'ye x dersem burası da x olur. AB neye eşitti? DC ile bakın x ile DCX 4'ün toplamı. Yani AB neymiş? X artı 4. O halde bunun tamamı x artı 4. Burada x var. Şurası nedir? 4 kaldı değil mi? Tamamı x artı 4. Peki burada özel üçgen yakaladık mı? İşte bu 4, bu 5. Buraya ne kaldı? 3. 3, 4, 5 üçgeni. Öklit'i ne zaman kullanıyoruz? Tabii ki şimdi. Dikten dike inmiş. 3'ün karesi h kare p çarpı k demiştik. 3'ün karesi eşittir. Bakın x çarpı 4. 9 eşittir 4x, x eşittir 9 bölü 4. Bize bunu mu sormuş? Tabii ki DC'yi sormuş. Cevap 9 bölü 4 bulunur. Altta bir tane küçük sorum var. Onu da çözelim unutmadan. Bu soruda demiş ki ABCD evet dik yamuk. Dik yamuk, burası da dik. Dik yamuk dediği için, yamuk dediği için özellikle üst tabanla alt taban paraleldir. Burada ne yapacaktık? Diklik görürsek %99 ya içeriden ya da dışarıdan. Biz bunu gelin dışarıdan yapalım. Şöyle. İçeriden de yapılır ama ortalık biraz karışacak gibi duruyor. Şöyle uzatalım. Şurada birleştirelim. Bakın.
Dik oldu burası. Çok güzel bir dikdörtgen elde ettik. Aynı zamanda dik üçgenler elde ettik. Burada da dik üçgen var. Hatta dik üçgenin olduğu yerde 15'te 9'u gördünüz ya. 3, 4, 5'i hatırlayın. 15 90'ın karşısı yani 3, 5'in 3 katı, 4'ün 3 katı, 3'ün 3 katı. 9 ile 15 var. Diğeri 12 olur. Güzel. Bunu bulduk. Ha, bu 12'yi ne yapacağız? Dikdörtgenin özelliği hemen bunu buradan alıp buraya taşıyoruz. Karşısı 12 oldu. Aşağıda ne gördünüz? 9. Bunu da yukarı taşı. Yani bunun yaptıysan bunu da yapacaksın. 9'du tamamı. 4 çıktı. Bakın buraya 5 kaldı. Yani şu uzunluğumuz 5. Şu uzunluğumuz 12. Ne demek? X buradan 13 oldu. İşte soru bu kadar basit. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bakın yine dik yamuk. Dik yamuk. Bakın burada yine dik yamuk. Burada dik yamuk. Ama bu iki sorunun bunlardan farkı var. Bunlarda 90'lar vardı. 90'lar vardı. Burada da 90'lar var bakın. İki soruyu da aynı anda çözüyor gibi olduk ama yani benzerlik var. Ha, benzerlik deyince gerçekten benzerlik var burada. Nasıl anlayacağız? Ben şöyle demiştim size. Bol maşallah 90 varsa, var mı? 1, 2, 3 var. Burada da var bakın. Bol 90 varsa yine %100 demiyorum ben buna. %99 benzerlik yapılır. Benzerlik nasıl yapılacak? Nasıl anlayacağız? Bunu gördük, tamam. Harflendirme yaparak anlayacağız. Nasıl harflendirme yaparız? Şöyle yapalım. 90 var ya, diğer iki açısından birine ben alfa diyorum. Birine alfa dediysem her zamanki gibi diğerine tabii ki beta deriz. Şurası da alfa. Neden? Alfa artı beta 90 ya. Burası 90 ise biri beta, diğeri alfa. 90 alfa, diğeri tekrar beta oldu. Güzel. Yakaladık işte. Alfa beta üçgeni bakın. Alfa beta üçgeni 90 da var her ikisinde. Benzerliği yakaladık. X'i sormuş. Yani AC uzunluğunu bilmeliyiz. Biri 3, biri 6 ise Pisagor'dan tamamını 3 kök 5 buluruz. Dolayısıyla tamam 3 kök 5 ise burası 3 kök 5 eksi x olur.
Güzel. Nasıl yapalım burada? Şöyle diyeceğim. X'i sorduğuna göre buradan başlayalım. Beta'nın karşısı 3 kök 5 eksi x. Güzel. Burada beta'nın karşısı gördünüz 3 eşittir. Burada 90'ın karşısını biliyorum değil mi? Bakın 10 bölü. Diğerinde 90'ın karşısı tamamıydı. Bakın 90'ın karşısı 3 kök 5 bulmuştuk. İşte burası da 3 kök 5. Evet, 3 kök 5 bunu da yaptık. Şimdi buradan işlem yapacağız. İşlemde hiç sevmem ama şurayı silelim. Bir kere sadeleştirme varsa hemen yapalım. İşte 3'ler gitti. Başka? Aslında eşlenik yapmak istiyorum şurada ya. Kök 5 var ya. Bir tane kök 5 ile çarpalım. Çarpıyorum. Tabi bu tarafı karışmasın, bir daha yazalım. 3 kök 5 eksi x eşittir. Kök 5 ile 10'u çarptım bakın yanına kök 5 yazarak bölü kök 5 ile kök 5'i çarpınca kök 25'ten 5 geldi. Yani 3 kök 5 eksi x eşittir. Sadeleştirirsek 2 kök 5 kalacaktır. İşte bakın x ne çıkar? Tabii ki 1 kök 5. Oh be, fazla işlem yokmuş. Güzel. Burada x'i sormuştu. Kök 5 bulduk. Gelelim güzel bir soruya daha. Burada yine bakın dik yamuk var. Bol 90 da var. Aklınıza kesinlikle benzerlik gelmeli bir kere. Ben ona %99 benzerlik diyorum. %1 ihtimal olmazsa, değil mi? Şimdi benzerliği yakaladık. Ama nasıl yakaladık? Harflendirerek tabii ki. Bu 90, bu alfa, bu beta. Buraya ne gelecek? Yani bir tarafı 90, bir tarafı beta, diğer tarafı alfadır. 90 alfa, bu da beta. Bunları yazdık. Bir de bakın AD uzunluğunu 8 vermiş. İşte şurada verilen bilgileri zaten görüyorsunuz. Okumama gerek yok. Çok sevmem okumayı buraları. Sadece bakarım ve uygularım. Siz de öyle yapın. Şimdi sorduğu yer EC şurası. Ya şu 8'in bir parçası burada, bir parçası burada ya. Ben şunun bir tanesini x diyeceğim. Şuraya x diyorum. Buraya da 8 eksi x gelsin. Tamam, 8'di.
Bu üçgenlerin benzer olduğunu alfa beta 90, alfa beta 90 anladık. Hemen başlayalım. Beta'nın karşısında ne var bakın? X var. Bölü. Burada beta'nın karşısında 2 var. Tekrar buraya dönüyoruz. Alfanın karşısında 6 var. Bölü. Diğerinde 8 eksi x var. Evet, şu çarpma gıcık bir çarpma. Ben hiç sevmem. Bakın siz de sevmeyin. X ile 8 eksi x'i ben yani şöyle çarpar gibi yaptım. Öyle bıraktım. Çarpmıyorum bunu. 2 kere 6 12. Sakın ha içeri dağıtmayın. İşiniz uzayacaktır. 12'yi veren yani birkaç tane sayı deneyebilirsin. Ya 2'dir ya 3'tür ya 4'tür. Deneyelim. 2 olur mu? Evet bak hemen bulduk. Bu 2. Bu 2. Bu 6 yaptı, bu 2 yaptı. Çarp 12. EA 2 olursa DE 6 olur. DE 6 olursa AE 2 idi ya. Evet, buradaki şarta uygun mu? Neden bunu vermiş? Bakın X'e 6 verseydim ben burası 2 olurdu. Yani bu 6 bu 2 olurdu. Buna uygun olmazdı. Güzel bir şey. X'i 2 bulduk. EC'yi soruyor. EC neresi? Burası. 8'den 2 çıktı. Bu uzunluğumuz 6 oldu. Burada artık Pisagor yapıyoruz. 2 ile 6'yı gördünüz ya. Pisagor'dan 6'nın karesi 36, 2'nin karesi 4. Topladık 40. O da 2 kök 10'dur. Pratik olarak yaparsak dik kenarlardan biri diğerinin 3 katıysa küçüğün kök 10 katını aldığın zaman soru tamamdır. EC'yi soruyor. Cevap 2 kök 10. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz yine diklik var bakın. Burada, burada hep diklik var, gördünüz mü? Bugün konumuz demek ki dik yamukmuş. Burada yine bol diklik var, benzerlik var, hatta öklit var. Nereden anladık ökliti? İşte dikten dike inmiş. Öklit var. Dik yamuk ya. Öklit neydi? Ben buna h dersem h kare 2 çarpı 8. Şöyleydi değil mi? 2 çarpı 8. H kare 16'dan h 4 oldu. Yani şurayı siliyorum, 4 oldu. Evet. Ne sormuş? Tabii ki BH. Kelebek gördüm işte ben. Siz de gördünüz. Kelebekte hangi oranları yakaladınız? Bir tane 2, bir tane 8. Bakın 4 katı. Burası 4 ise 4 katı 16. Hiç uzatmaya gerek yok. Cevap 16'dır. Geldik diğer sorumuza. 90'lar var. Dik yamuk demiş. Yani paralelliğini anlarız hemen.
Dik yamukta benzerlik yapmak istiyorum ama nasıl yakalayacağımı göremedim. Size şunu anlatmıştım. Şu tarafta ama onu sildik. Şöyle diyeceğim. Sileriz tekrar. Şöyle yapalım. Bakın. Bunlar dik yamuksa ya içeri ya dışarı. Hatırladınız mı? Şöyle. Yani ya içeri ya dışarı. D'den içeri yaparsam ortalık bakın karışıyor. En iyisi bunu dışarı uzatalım. Şu doğrultuda uzattım. C ile birleştirdim bakın. Şurada birleştiriyorum. Güzel. Şöyle. Maşallah elimizde silgi oldu bugün. X'i de soruyor. Şöyle. Yani buraya da bir şey desek de olur ama hadi diyelim. K olsun burası da. Şimdi bunu uzatınca paralel uzandı ya. 90, burası da 90 oldu. Ya bunun ne gereği vardı demeyin. En önemli kısmı zaten burası. Neden? Şu iki üçgenin benzerliğini bundan yakalayabiliriz biz. Çünkü 90'ın sağı ve solu var bakın. Geçiş yeri burası. Hemen her zamanki gibi alfamızı, betamızı ve alfamızı ve betamızı bakın yerleştirdik. 90 niçin önemliymiş? Bunun için bakın. Geçiş yeri. İki üçgen benzer. Nasıl uygulayacağız? Ha, burada bir 3 var. Hemen karşıya geçsin bu. Geçti mi? Evet. Şurada 5 var. 3, 5. Yani bildiğiniz şeyler. 3, 4, 5 üçgeni. X'i soruyor. Her yeri bulduk ama bir türlü X'i bulamadık. Ne yapacağız? Benzerlik dedik ya. Beta'nın karşısı, hep beta'nın karşısı diyorum, dikkat edin. X bölü. Burada beta'nın karşısı 3. Harika. Burada alfanın karşısı 2. Burada alfa nerede? Evet. Alfanın karşısı 4. Yani 4'ün yarısı 2. 3'ün yarısı 1,5. Yani x ne çıktı? 1,5. Yani 3 bölü 2. Evet, bu soru da böyleydi arkadaşlar. X'i sormuştu. Cevap 3 bölü 2. Evet arkadaşlar, az kaldı. Gördüğünüz gibi 3 tane sorumuz kaldı. Dersimiz bitmek üzere. Çok güzel 3 soru. A, B, C, D için her zamanki gibi dik yamuk demiş. Güzel. Hiç diklik görüyor musunuz şeklin üzerinde? Hayır. Şeklin üzerine dikliği vermek zorunda değil. Bunu demesi yeterli. Dik yamuk dediği için işte burası dik, burası dik. Yamuk dediği için de üst tabanla alt taban paralel.
Oo, bir de ne gördüm bakın. Açıortay. Ne demek bu? Paralellik varsa, açıortay varsa ben size %100 demiştim. Neydi? Tabii ki Z. O zaman hemen buradan Z'yi görelim şöyle. Z'yi gördük bakın şurası nokta oldu. Ne demek? Bu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit oldu. Aslında ben bunu örnek olarak değil de soru tipi olaraktan verdim arkadaşlar. Örnek gibi çözmüş olduk. Şöyle diyelim. Hiç sıkıntı yok. Bu bir soru tipi. Şöyle bakın. Burada başka ne yapılabilir? Yaptık bunu. Tabii soruya göre değişecek. Ben bunu gerekirse içeriden dik indiririm. Gerekirse içeri dik indiririm. Dışarı bunu uzatabilirim böyle. Az önceki sorularda görmüştük. Şimdi bunu örnekle pekiştirelim. Bakın güzel. Verilen bilgiler üzerinde. Burada hiçbir sayı vermemiştik. Soru tipiydi yani. Şimdi ABC'de dik yamuk. Tabii ki bakın 90'lar var. Burası paralel yamuk dediği için. Bir de ne gördüm? Yukarıda anlattım ya, açıortay. Açıortay ve paralellik varsa %100 Z uygulanır. Z nasıl? Bakın şöyle gelelim bakın. Ters geldi ama şöyle bakın. Şöyle, şöyle. Gördünüz mü? Bir daha çiziyorum. Bakın. Yani şurası da çizgi oldu. Şunun aynısı oldu. Ve buradakiler aynı olduğuna göre bu üçgenimiz nedir? İkizkenar üçgendir artık. Dolayısıyla A açısı tepe açısıdır. Burası tepe açısıysa, ikizkenarsa bu 25, bunun da tamamı tabii ki 25 oldu. Güzel. Şimdi ne yapacağız? D noktasından dik mi indirelim içeriden, yoksa D noktasından şöyle şunu silelim yine. Dışarı doğru mu uzatalım? Ben dışarı uzatıyorum. Bakın şöyle dışarı uzatıyorum. Rengi göründü mü? Bakın şöyle. Bunu dışarı uzattık. Ne olacak dışarı uzatınca? Tabii ki burada bir dikdörtgen elde ettik. 25'i gördün. Yukarı taşı 10 çıkart. 25'ten 10 çıktı. İşte sana 15. X burada. Onu da karşıya taşı. İşte sana X. 15 var, 25 var, X var. Hadi bakayım. Düşün. Neydi? 3, 4, 5. Size soruyorum. 25, 90'ın karşısında. 5 var. 5 katını al. 25. Hepsinin 5 katını alacaksın artık. 20, 15. Bakın ne oldu bu? 15, 20, 25 üçgeni. 15, 20, 25. Gördüğünüz gibi X 20 oldu artık. Son soruya geldik.
Şurayı bir alırsak şöyle. Bakın arkadaşlar, son soruda yine evet her zamanki gibi dik yamuğu söylemiş. Dikse, dik yamuksa ve yamuk olduğu için paraleldir ve burası da 90'dır. Bunu belirttik. Verilen bilgiler üzerinde ve açıortay var. Güzel. Ne demiştik? Açıortay varsa, paralellik varsa, paralellik var bakın. Kesinlikle Z çizeriz demiştik. Ama bunun bir sıkıntısı var. Yani E noktası diyor ki Z çizmen için E noktasından ya içeri bir doğru uzat ya da dışarı uzat. Anca o zaman Z çizebilirsin. Bu sıkıntımızı bir giderelim. Yani şunu şöyle dışarı uzatarak yapıyorum. İşimiz bakın bitti zaten. Çünkü Z gördük. İşte şöyle bakın. Şuradan geliyorum. Şöyle gidiyorum. Ve şöyle dönüş yaptım. İşte burası da şu çizgiden oldu. Ne demek? Bunun tamamı ikizkenar üçgen. Burada tepe açısı C oldu. 15'i buradaysa 15'i de buradadır. 6 çık. Tabii ki 9 geldi. X burada. X'i soruyor. Ne yapacağız? Ben kelebek gördüm. Siz de gördünüz. 9 ile 18. Ne demek? 1 bölü 2 oranı var. 9'a 18, X'e 2x oldu. Güzel. Şimdi ne yapacağız? 15'i kullanmam lazım. Ha. Buralarda anlattık ya, yani dik yamuk varsa bunu ya içeri ya da bunu dışarı uzatıp burada birleştiriyorduk. Yani hep kullandığımız şey. Bu ne demek? 18 aşağıdan yukarı geçecek demektir. 6'sı buradaysa bakın burası 12 oldu. Oh ne güzel. Yine bir özel üçgen yakaladık. 12 var, 15 var. Söyleyin ya, artık yazmayalım. Değil mi? 9 diyebilir miyiz? Evet, 3, 4, 5'ten 9. Bu 9'u nasıl kullanıyoruz? Tabii ki karşıya atarak. Yani karşıda 3x var, 9'a eşit. 3x 9 oluyorsa noktayı koyalım. X kaç olur? Tabii ki 3 olur. Bugünkü dersimiz de burada bitti. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.